Meryem Hanım'ın eriştesini kesiyoruz komşularla. Gülcenur sitesi. Gülcenur sakinleri.
Meryem Hanım eriştesini kesiyor.
Öyle mi dedin? Makinede kesen Fatma Hanım.
Açanın biri Şerife Hanım.
Açanın birisi Şerife Hanım, biri Meryem Hanım.
Evin hanımı. Hadi Meryem Hanım, Şerife Hanım bitti mi?
Ha Meryem Hanım, ha Meryem Hanım.
Bunun gözü de görmez, ben gibi buruştum.
Ha Meryem, ha Meryem.
Çok kocaman çıktım Şerife Hanım.
Yo yo, iyisiniz, iyisiniz, harikasınız.
Hayır,
Komşularım.
Yine de önceki
kadar, önceki kadar zorluğu yok.
Kendimi de çekiyor arada.
Çek hepimizi bu Şerif var.
Hı hı, çekiyorum Meryem, çekiyorum.
Şerif ablanın ikizleri
Maşallah maşallah hamurlarımız.
Millet
Hamurumuza bak, hamurumuza.
Ya.
Seval şunu alayım mı?
Al al.
Ne diye aldım ben ya Seval? Böyle çekeceğim bir meşgul.
Unuttum söylemeyi.
Fora fora.
Hadi bakalım. Hoşça kalın şimdilik.